Merhabalar, Aynur'un Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü menümüz pirinç pilavı. Pirinç pilavı çok basit olan bu pirinç pilavını herkes tane tane tek tek tutturamaz. Pirinç pilavının özelliği kavurmaktan geçer. Ve suyunu ilave ederken pirincin cinsine göre az veya çok su ilave edebilirsiniz. Bu ayrıntıları bildikten sonra pirinç pilavınızı şahane yaparsınız. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel yarınlar diliyorum efendim. Esen kalın, hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bu arada YouTube'da da varım. Kanalıma abone olmadınız mı? Olmadıysanız olun.